Genellikle hani bağırsakları çalıştıracak ürünler daha çok ön planda. Bunun yanı sıra mesela bitkisel çaylar var. Sinamekidir, efendime söyleyeyim şey var. Açlık otu, deve gözü dediğimiz. Onu mesela bir bardak suya ıslıyorlar. Belli bir dakika durduğu zaman kendi demini veriyor. Onu gün içerisinde bir veya iki defa fazla olmamak şartıyla ondan da faydasını görenler mevcut tabii ki. Fazlası zarar tabii ki bunlarda.
Kilo almak isteyenlere önereceğiniz otlar var mı?
Kilo almak isteyenler bol bol siyah üzüm, pekmez yemeleri lazım. Yani en güzeli, en sağlıklı o. Biliyorsunuz ki Maraş bölgesi şırasıyla ünlü ve şeydir. Pekmezdir, üzümdür bunlar, cevizdir. En sağlıklı yiyeceklerden biri. Yani kışın ıhlamur başta gelir. Biliyorsunuz ki hani halkımızın da bildiği gibi. Bunun yanı sıra hani zencefil var, doğal antibiyotik. Zerdeçal var, yine ona faydalı. Bunlar ideal.